Evet, merhaba. Bugün anket yapıyoruz. Bu, evet, en iyi yemeklerle ilgili test yapacağız şimdi.
En iyi yemekler.
En sevdiklerimiz ikinci tura kalıyor. Sonra üçüncü turda <laughs> bitiyor, değil mi?
Tur tur en son final. Seçtiklerimiz bir, bir, üst, bir üst turda karşı karşıya gelecek.
Her
Tamam.
İki tane yemek seçeceğiz. Önünüze koysalar hangisini yersiniz?
Hangisini yersiniz?
Hı. Yaprak sarma mı? Hünkar beğendi mi?
Yaprak sarması. Kesinlikle yaprak sarması. En sevdiğim şey bu hayatta.
Limonlu. Limonlu limonlu.
Başka ne var?
Arnavut ciğeri mi? Zeytinyağlı taze fasulye mi?
Ben ciğer sevmem.
Ciğer olan hiçbir şey yemem ben.
O yüzden kesinlikle zeytinyağlı taze fasulye. Zaten severim ben taze fasulye. Güzel oluyor zeytinyağlı. Ben sebze severim.
Çöp şiş mi domates çorbası mı?
Domates çorbası. <laughs> Bir tane bir video vardı, o aklıma geldi.
Kesinlikle çöp şiş yani. Tatlı seçiyorum.
Aa, domates çorbası.
O domates çorbası. <laughs>
Günde evdeki yaptığım.
Domates çorbası daha iyi değil mi ya? Sen de çok seversin aslında domates çorbası.
Çöp şiş. İşkembe çorbası mı? Bak bak domates çorbası biliyorsun da işkembe
Domates çorbası biliyorsun.
Hanımlarımız yakışır.
çorbasıyla karşı karşıya gelsen
Ben bunu yemem ya.
Ya ayıp ediyorsun.
hangi çorbası istiyorsun?
Çok tereyağı var. Ben yemeyeceğim.
Onun içindeki
İşkembe istemiyorum.
iş hasta olursun, tamam mı?
Kısır. Mercimek çorbası ya da tarhanada da iyileşebilirim. İlla onu içmeme gerek yok.
Hadi bir üstü.
Kısır.
Bir senin bak sırası bir sonraki isteği şey bende, tamam mı? Hangisi şey yaparsa kararsız kalırsak bu bende ha.
Bu sende o zaman. Kelle paça çorbası mı?
Yoksa Hindistan usulü
Yoksa butter chicken, Hindistan usulü. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Tavukları doğramışlar büyük büyük. Soslamışlar onu işte domatesiyle, baharatlarıyla.
Hindistan usulü ya.
Soslu şey.
Hindistan usulü tamam.
Güzel görünüyor ama normalde Hindistan ayakları.
İstanbul'da varmış biliyor musun? Sadece sırf Hindistan yemekleri.
Evet, gidelim bir ara.
Benim.
Hamsi tava mı midye mi? Ben ikisini de sevmem.
Ama önüne koysalar hangisini yersin?
Ama midye daha iyidir herhalde ya. Bilmiyorum. İkisini de sevmiyorum. Ben balık ürünleri sevmiyorum.
Ama midye yer misin?
Midye de yemem aslında.
Ama bir tane seç.
Sen seç ya. Ben ı-ı, ikisini de sevmediğim için seçim yapamadım.
Hayırdır ya?
Bakalım. Buradan nasıl görünüyor? Ya resimler iyi.
Lahmacun mu? Tahinli katmer mi? Lahmacun ya.
Aynen lahmacun.
Önüne koysalar yersin ya.
Salatayla güzel oluyor.
Urfa kebap mı? Levrek buğulama mı?
Urfa kebap çünkü balık yine var. Balığı seçmiyorum.
Gözleme mi? Yoksa etli yaprak sarma mı? Etli yaprak sarma.
Aynen yaprak sarmasının her türlüsünü severim.
Tavuk döner mi patso mu?
Patso ne ya? Patso. Bir tane patso şey vardı.
Güzel oluyor ama ya patso.
Bir tane abla var. Hatice abla mı ne? Ekmeğin arasına patatesleri koyuyor.
Ha tamam tamam.
Koyduğu patatesleri geri çıkarıyor sonra.
Patateslerden olsun.
Patlıcan dolması mı, Tekirdağ köfte mi? Parmak köfte, Tekirdağ köfte ya.
Köfte. Köfte çok severim. Siz de sever misiniz?
Patlıcan, patlıcan var ya, birçok insanın alerjisi var ya.
Benim alerjim var.
Bak.
Yiyemiyorum. Kaşınıyor böyle dilim. Kabarıyor, kızarıyor. Hiç sevmem.
Makarna mı mercimek çorbası mı?
Makarna.
Ama görseldeki makarna da değil ya.
Domates soslu salçalı bir makarna. Herkesin favorisidir. Ya makarnaya bir şey değişmem. Normalde mercimek çorbasını seçerdim ama makarna daha üst.
Makarna karşısına geçiyor.
Sebzeli et sote mi, mumbar dolması mı?
Sebzeli et sote.
Aynen.
Kesinlikle.
Pizza mı, kaşarlı mantar mı? İkisini de severim bu arada. Ama pizza.
Ama
Pizza her zaman benim için.
daha çok yenir ya.
Pizza. Mükemmel bir şey pizza ya.
Kuzu tandır mı şakşuka mı? Şakşuka.
Şakşuka.
Şakşuka değil, kuzu tandır.
Şakşukanın içindeki şeyleri çıkarırsak güzel ama çok güzel.
Şakşuka bir meze ya.
Yemek ya ne mezesi.
Islak hamburger mi, sucuk ekmek mi?
Islak hamburger.
Islak hamburger.
Ben hamburger severim.
İstanbul'da yedin mi?
Hayır, İstanbul'da yemedim.
Ben yedim. Ah, bir üst tura çıktık bak.
İkinci turdayız şu an. Sevdiklerimizle iki sevdiğimiz karşılaşacak. <laughs> Çok saçma.
İlk turda seçtiklerimiz ikinci turda karşı karşıya geliyor.
<laughs> Tamam işte ikisi de. Ben sadece onu şey yapmış oldum.
Islak hamburger mi, sebzeli et sote mi?
Şimdi. Islak hamburger.
Sebzeli et sote. Yüzde yüz.
Ya ıslak... Sen hamburgercisin.
Seçim hakkı bendeydi ama bir sonraki şeyde kesin bendeydi.
Ne zaman öyle bir şey söyledik? İyi tamam. Hadi. Diğerkini ben seçeceğim. Tabii ki de yaprak sarması. Urfa kebap mı yaprak sarması mı? Tabii ki de yaprak sarması. Bendeydi tercih. Hiç kaş göz yapma.
Ay keşke ilk başından beri şey yapsaydık.
Yaprak sarmasını seçiyoruz.
Bir tur sen bir tur ben seçseydim, en sona senin seçtiğinle benim seçtiğim geliyordu.
Olsun, onu da başka bir durumda yaparız artık. Yaprak sarması. Kesinlikle hadi. Onu seç.
Bu turda da ben seçeyim.
Seç Allah aşkına.
Makarna mı hamsi tava mı?
Seçmezsin hamsi tavayı. Bana inatla seçme sakın ha. Makarna seçersin.
Makarna seçelim.
Çöp şiş mi, butter chicken mı? Soslu tavuk yani.
Hindistan usulü olan. Hangisini seçerdin?
Hmm. Soslu tavuk da seviyorum ama Hindistan usulünü yemediğim için.
Çok işte.
Zeytinyağlı taze fasulye mi, Tekirdağ köfte mi? Köfte.
Tekirdağ köfte kesinlikle.
Kuzu tandırı mı, etli yaprak sarması mı? Yaprak sarması ya. Her şekilde yaprak sarması. Sen?
Seçim hakkı bende miydi?
Hayır, ben değil. Az önce sen seçtin. Seçtik, hadi seçer misin? Bakalım. Pizza.
Pizza.
Bir diğeri kısır bu arada. Onu söylemeyi unutmayalım. Diğeri döner herhalde. Diğeri de lahmacun mu?
Tavuk döner mi lahmacun mu?
Lahmacun ya.
Lahmacun ya. Makarna mı lahmacun mu?
Makarna.
Seçim hakkı sende miydi? Ben değil ya. Lahmacun ya.
Ya ben makarnayı seçersin. Sen bilmiyorsun kendini sevdiğini.
Bu tür, bak bu tür sende şu an. Yaprak sarma mı? Tekirdağ köfte mi?
İkisini de <laughs> çok severim. En sevdiğim şey köftedir bu arada. Yaprak sarmasıyla ama yaprak sarması.
Limonlu limonlu.
Evet, çok severim. Çok güzel bir şey ya yaprak sarması.
Pizza mı etli yap e, pizza mı etli yaprak sarma mı?
<laughs> Tabii ki de pizza diyeceksin.
Pizza.
Pizza kesinlikle.
Çöp şiş mi sebzeli et sote mi?
Çok.
Abi etler bana gelmesi lazım, sana geldi. Etle arası olmayan insan. Hangisini yerdin?
Sonra sebzeli et sote.
Pizza mı lahmacun mu? Uf.
Pizza seçersin ya. Sen daha çok seviyorsun.
İtalya versus Türkiye.
<laughs> Ama şöyle düşün. En çok ben hangisini yiyorum, hangisini yerim diye düşünürsen pizza.
Pizza yerim ya. Abi lahmacun. Lahmacun bence karın doyurmak için değil de şey için.
Nasıl karın doyurmak için değil? Çerez yeseydin bir de.
Ağız tadı.
Hayır ya.
Pizzayı seçerim ben. Pizza kesin.
Tabii ki de pizza. Ne geldi?
Yaprak sarma mı sebzeli et sote mi?
Tabii ki de yaprak sarması. Bu kolaydı benim için.
Pizza mı yaprak sarma mı?
Sana geldi bu, bana gelseydi seçemezdim. <laughs> Hangisi? Kesinlikle seçemezdim. İkisi de benim zaten en sevdiğim şey. <laughs> Zor değil mi? Ben çok zorlanırdım.
Çok zor ya.
Şu an seçemiyorum. İyi ki bana gelmedi.
Çok zor ya. Çok zor. Ama hangisini yerdim şu an önüme?
Ay.
Şu an önüme koysalar şu andan bahsediyorum.
Hangisini daha çok yerdim?
Hangisini yerdim biliyor musun?
Yaprak sarma.
Yaprak sarma yerdim ya.
<laughs> Bakalım. Ne geliyor?
Yaprak sarması kazandı.
Bitti. Yaprak sarma kazandım abi. Nasıl kazandı?
<laughs> En sevdiğim bu arada. Ama gerçekten en çok onu seçtik. Ama pizza ikisinin baş başa kalması çok üzücüydü. <laughs> İyi ki bana denk gelmedi. Seçem seçemezdim. Seçim yapamazdım. Evet, bitti.
Burada bitti mi?
Evet, bitti. Görüşürüz.